Edmonton Green Tren İstasyonu karşısında bulunan Konfor Mobilya mağazasını ziyaret edenler yeni sezon son model mobilyalarla karşılaşıyor. Bu döneme ait özel indirimler sizleri bekliyor. Yatak odası takımlarında tercih edilen modeller şimdi ekranlarınıza geliyor.
Edmonton Green Tren İstasyonu karşısında bulunan Konfor Mobilya'nın mağazasına geldik efendim. Yanımızda da mağaza müdürü İsmail Kaya var. Şu an iki yatak odası takımının hemen ortasındayız. Kendisi bu hafta yine yatak odası takımlarından bahsedecek. Hatta geçtiğimiz haftaki yayında da yatak odasından bahsetmiştik. Yoğun da bir ilgi e, oldu sanırım, değil mi İsmail Bey? Merhabalar.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Aynen bahsettiğiniz gibi geçen bahsettiğimiz yatak odasında bugün bir müşterimiz geldi saat on iki civarında. Kendisi özellikle istedi, dedi evimde yatak odası yok dedi. Bugün kendisine şu an arkadaşlarımız delivery'de. Direkt aynı gün delivery'sini yaptık. Sizin vasıtanızla da teşekkür etmek istiyoruz Elif Hanım'a.
Evet.
Sağ olsunlar, kendileri geldiler, izlemişler. Direkt acil dediler. Biz de yardımcı olmak istedik. Hemen yolladık. Şu an evlerindeler. Umarım uzun süre kullanırlar.
Şimdi her zaman yaptığımız röportajlarda stoktan bahsediyorsunuz. Bu bahsettiğiniz stoğun da böyle avantajları oluyor. Yani acil durumda ya da beğendiği ürünü hemen evinde görmek isteyen izleyicilerimiz, müşterileriniz için direkt anında teslimat fırsatı yaratmış oluyorsun.
Kesinlikle biz hep stok çalışıyoruz. Depomuzda birçok yatak odamız stoğumuzda mevcut. Bugün iki tane yatak odamızı size tarif edeceğim, göstereceğim ürünlerimizin özelliklerini. Hemen bir next day delivery yapabiliyoruz. Finance da yapabilirsiniz. İsterseniz zero önden hiçbir peşinat ödemeden de ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Sizin vasıtanızla birçok müşterimiz geliyor. Yatak odaları olsun, koltuk takımları olsun, birçok yoğunluğumuz bulunmakta şu dönemlerde. Christmas indirimlerimiz, Black Friday indirimlerimiz bizim zaten başladı şu an. Dediğim gibi yüzde otuz, yüzde kırka varan indirimlerimiz var şu anda. Yatak odalarında, koltuk takımlarında, yemek masalarımızda her boyda olmak üzere birçok ürünümüz de stoğumuzda bulunmakta şu anda.
Evet. İsterseniz hemen şu an bu arasında bulunduğumuz yatak odası takımlarıyla başlayalım.
Tabii.
Arkanızda beyaz renkli bir yatak odası takımı görüyorum. Bu da oldukça ilgi gören bir takım. Hatta elinizde stokta var mı bilmiyorum, onu soracağım. Hemen burada da yine antresit dediğimiz farklı bir model mevcut.
Evet.
Aslında orada da farklı bir yatak odası takımı mevcut. Showroom'da birçok farklı yatak odası takımı mevcut.
Oda mobilya da dahil olmak üzere toplam on üç tane yatak odamızı ziyaret ettiğinizde görebilirsiniz, bakabilirsiniz ve yatak odalarını hiçbir zaman set almak zorunda değilsiniz bizden. İstediğiniz ürünü parça parça tedarik edebiliriz sizin için. Örnek veriyorum, sadece yatak ve komodin lazımdır, alabilirsiniz. Sadece dolap lazım, alabilirsiniz. Gene indirim oranlarını da aynı şekilde size yapacağız. Yatak odalarında dediğim gibi beş kapak, dört kapak, üç kapak, birçok opsiyonumuz, altı kapaklı olmak üzere birçok opsiyonumuz var. Hatta Tam emin olamazsınız yatak odalarının size'ından ve ölçülerinden Sevgin Bey. Biz o zaman iç mimarlarımızı ücretsiz olarak evlerinize yolluyoruz. Biz ölçüyoruz, bütün sorumluluğu alıyoruz. üç D çizim yapıp size ürün gösterip ondan sonra okeyini alıyoruz sizden. Direkt evet bana göre sığar, bana göre olur değil de biraz daha işin profesyonel tarafındayız. Ürünün bütün ölçülerini alıp her şeyini çizip, her şeyini size üç D olarak televizyonda gösterip içinize sindikten sonra ürünün satışını yapmayı seviyoruz. Çünkü satış sadece satmakla bitmiyor. En önemli şey bir malın arkasında durabilmek. Biz bu konuda çok iddialıyız.
Özelliklerinden bahsedersek renklerin dışında.
Tabii ki mesela arkamızdaki bu yatak odası beş kapaklı oluyor. Bunun dört kapaklısı da var, altı kapaklısı da var. Direkt bazalı oluyor. Bütün yataklarımız genelde bazalıdır bizim. Ama Japon baza dediğimiz baza isterseniz onlardan da yaptırıyoruz. Bunun anlamı bazasız, engin daha düşük yataklar olursa yaptırabiliyoruz. Bu yatak odası daha country style diyorlar buna. Yani böyle biraz daha eskitme tarzı. Yatağında light'ları var. Bazalı, gizli baza opsiyonumuz var. Çok satılan bir yatak odası. Hatta son bir set kaldı. Showroom'daki bu son settir. Bundan sonra bu yatak odasından olmayabilir. Discontinued oldu. Ayrıca bu gri yatak odamız var çok beğendiğimiz. Bu yatak odasında da özelliği dolaplarının kapaklarını bilerek ufak yaptırttık ve ayakları yüksek. Kapakların en büyük problemi bu ülkede kapılardan geçme sorunu oluyor. Sliding dolap aldığınızda. Bunlarda öyle problem yok çünkü kapaklar özel olarak ufak oldu. İnsanın geçmediği yerden kapak geçmiyor. Bu kapakların boyu direkt insan boyunda oluyor. Ve bu parça parça satılıyor. Bu dolabı üç metrede yapabilirsiniz. iki buçuk, iki metre istediğiniz gibi yaptırabilirsiniz. Ayrıca de bu yatağın bazalısı var. Double size'ı, king size'ı istediğiniz size'da yaptırabiliyoruz. High gloss dediğimiz özel bir boyayla yapılmış bir yataktır. Özel bir süet kumaş kullanılıyor bunda. Etrafında ayna çizgileri, dizaynları var farkında olduğunuz gibi. Bu çok çok beğenilen şu an direkt bir yirmi tane daha stoğa çektik. Yolda bekliyoruz ürünümüzden. Christmas dönemi için özel kampanyası olacak. En gözde yatak odalarımızdan bir tanesidir. Şu an size gösterdiğimiz yatak odası. Müşterilerimiz bizi Instagram'da Konfor U K sayfasından, Odalife Furniture'dan ve Edmonton Green Station tam karşısında olan showroom'umuzdan direkt bizi takip edebilirler, buraya gelebilirler. Hafta sonları da açız, pazar günleri de açız. Ne zaman isterlerse almak zorunda değiller ama lütfen bizim farkımızı görsünler, ürünlerimizi görsünler. Biz her zaman bunu söylüyoruz. Piyasada güzel bir yerimizin olmasının sebebi de hem stoğumuzun çok fazla olması hem de müşterilerimizle aramızdaki güven ilişkisi. Toplumu çok iyi tanıyoruz. Yani kendi ailelerimiz olsun, patronumuzun ailesi olsun. Toplumda bilinen kişileriz, çevremiz ve akrabalarımız çok fazla olduğu için bir güven ilişkisi de var insanlarla aramızda. Bu yüzden eğer beğendikleri bir şey olursa, yatak odası ihtiyaçları olursa, mobilya ihtiyaçları olursa mağazamıza de- davet etmek istiyoruz. Kendileriyle en kötü bir kahve içip tanışmış, en kötü bir fikir vermek istiyoruz.
Şimdi tabii ki Black Friday ve Christmas indirimleri başladı dediniz. Bu yatak odası takımı zaten oldukça şık, indirimde olan bir ürün ama bu elimizde showroom'umuzda son olan bir takım dediniz. Mesela İndirim nedir size geldiklerinde? Nasıl bir fiyatla karşılaşacak?
Bu yatak odasının full seti matresi hariçtir, döşeği hariçtir diyebilirim. Çünkü döşekler genelde ayrı satılır ama isterlerse eklenebiliyordu. Çünkü fiyat fiyat değişebiliyor. Döşeksiz üç bin altı yüz kırk dokuz fiyatı var. Şu an bu son yatak odası. Eğer bunu almak isterlerse iki bin yüz doksan dokuza bırakacağız kendilerini. Evet, yani yatak odasında iki bin yüz doksan dokuz, biz başka firmalarda yedi sene önce bile bu fiyatlara satmıyorduk diyebilirim. Biz şu an, e, adetli aldığımız için çok çok güzel bir offer'da bu yatak odası size önerebilirim. Diğer yatak odamızda da özel bir indirimimiz var. Aynı bu gri yatak odası, antrasit rengi olan yatak odamızın krem rengi de bulunmaktadır. Ve her dolapları her parça parça geldiği için ölçüyü bilmiyorsunuz, emin değilsiniz, kapılardan geçer mi sorun yaşıyorsunuz. Bu yatak odasının geçmeyeceği herhangi bir kapı yok şu an.
Fiyat?
Fiyat olarak bu biraz daha farklı bir ürün. Gloss olduğu için beş bin altı yüz kırk dokuz civarı. Şu an bu full yatak odasına sahip olmak isterseniz iki altmış dolabı, bazalı yatağı, şık makyaj aynası ve setiyle, iki tane de komodini ve bazasıyla beraber şu an bunu üç bin dokuz yüz doksan dokuza vermeyi düşünüyoruz ve yepyeni bir yatak odası. Çok çok beğenilen bir yatak odası. Lütfen gelin showroom'da kalitesini görün, ürüne bakın, bizim review'lerimizi okuyun Google'da. Ondan sonra bizi ziyaret etmeniz bizi mutlu edecektir her zaman.